Herkese selam canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ee, iki bin yirmi altıya ilk bakış. Bugün İkizler Burcu'ndayız. İkizler ve yükselen ikizler olanlar, bu video sizin için. Bakalım iki bin yirmi altıya girerken genel bakış konu başlıklarınız neler olabilirmiş? Karıp geliyorum. Kardım ve geldim. Bakalım hissederek Kübra'cığım. Hmm. Hmm. Geliyorum. Evet, üç aylık üç aylık olarak başlıyorum. Şimdi iki bin yirmi altının ilk üç ayında yaşama ihtimaliniz olan konu başlıklarından biraz bahsedelim. Şimdi öncelikle bazı şeyler, bazı konularda ya da çok fazla üzerine düştüğünüz, bu kesinlikle olmalı, bunun çabasını çok sarf ediyorum dediğiniz, bazı o çok üzerine düşüp çabaladığınız bazı konularda birazcık alt üst olabilirsiniz. Ee, bazı konuları rafa kaldırmaya karar verebilirsiniz. Bir duyguyu beslemeye artık ara vermek, o duyguyu rafa kaldırmak ya da e, kariyerle ilgili planladığınız bir şeyi e, şimdilik rafa kaldırmak gibi. Yani tamamen iptal etmek değil, yıkmak değil, sadece rafa kaldırmak. Şimdi bu konu neyle ilgili olabilir? Şimdi ben örnek verdim ama asıl nokta atışı yapmak gerekirse bu konu, bu rafa kaldırdığınız konu aile üyeleriyle ilgili olabilir. Evliyseniz evliliğinizle, çocuklarınızla ilgili, evli değil bekarsanız eğer kendi kök ailenizle, aileyle ilgili planlanan bir durumun, bir konunun rafa kaldırılması gibi bir gündem olabilir. Evlilikle alakalı halihazırda evlenmeyi düşünen, ciddi ilişki yürüten ikizler, yükselen ikizler burçları içinde evlilikle alakalı bazı konuşmalar ertelenebilir. Evlilik için düşündüğünüz tarih ertelenebilir. Bu sizi birazcık hayal kırıklığına uğratabilir. Yani burada evet bir hayal kırıklığı, bir yıkım enerjisi var. Bu yıkım enerjisi zaten sadece iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde, yani ilk üç ayında yaşanacak gibi görünüyor. Ondan sonra bir daha iki bin yirmi altı yılı boyunca Bir daha hiç böyle bir büyük çaplı bir hayal kırıklığı, bir yıkım yaşanmayacak gibi görünüyor. Yani ilk üç ayda yaşayacağınız şey sizi birazcık zorlayabilir. Ee, dediğim gibi aile bireyleriyle ilgili e, üzücü bir haber almak, hayal kırıklığına uğramak, e, aile bireylerinden birinin size bir konuda söz vermesi ama sözünü tutmaması üzerine hayal kırıklığına uğramak e, ya da ciddi ilişki yürütüyorsanız, yani e, evliliğe giden bir ilişkiniz varsa ya da nişanlıysanız evlilik konularıyla ilgili konuşurken hayal kırıklığına uğramak gibi ilk üç ayda e, dikkat etmeniz gereken en önemli majör konu bu diyebilirim. E, sonrasında fakat işler toparlanıyor, gayet güzel. E, o yüzden üzülmeye mahal yok, hiç merak etmeyin. İkinci üç ayda yani e, Nisan, Mayıs, Haziran, evet Nisan, Mayıs, Haziran'da biraz daha güzelleşmek, e, kilo vermek isteyenlerin kilo vereceği, kilo almak isteyenlerin kilo alacağı, yani fit olmak, fiziksel olarak güzelleşmeye başlamak gibi bir gündeminiz, böyle bir döneminiz başlayacak. E, aynı zamanda hamilelik, bebek haberleri, e, evli olanlar ve çocuk sahibi olmak isteyenler için bu dönemde e, bu habere çok açık bir dönemden geçiyor olacaksınız. Fiziksel değişiklikler yapmak, dış görünüşte değişiklikler yapmaya başlamak, estetik operasyonlar için yine uygun bir zaman dilimi olacak sizin için. Yani yaptırırsanız memnun kalırsınız gibi bir destek var orada. Aynı zamanda parasal anlamda biraz daha bolluğa, berekete yavaş yavaş böyle bir e, gelmeye başlamak, bolluk bereket anlamında yükselmeye başlamak gibi gündemleriniz var ikinci çeyrekte. Biraz daha anne tarafından gelen bir destek gördüm ben burada. Yani burada gördüğüm kadarıyla bir miras olabilir. E, hak edilen bir mirasın aileye gelmesi ve sizin de bundan yararlanmanız şeklinde bir e, döneme geçiş yapacak olabilirsiniz. E, onun dışında hayatında hiç kimse olmayanlar için e, iki bin yirmi altının ikinci çeyreğinde yeni bir partner kapınızı çalabilir. E, toprak grubu burcundan birisi olabilir. Boğa, Başak, Oğlak ama bana biraz daha Başak ve e, Oğlak e, olur gibi geldi. E, ya da yükseleni Başak veya Oğlak olan birisi. E, kapınızı çalabilir. Yeni bir partner enerjisi var burada gördüğüm kadarıyla. E, bence değerlendirilmeli. Yani yeni partner en azından bu noktada değerlendirilmeli diye düşünüyorum. E, eskilerden bir geri dönüş olur da onunla tekrar bir barışma sağlanır mı diye şöyle bir baktığımda bunun içinde yine iki bin yirmi altının ikinci çeyreğini söyleyebilirim. Ee, oradan bir geri dönüş, e, daha ciddi adımlarla ilerlemek, barış sağlandıktan sonra e, evlilikle alakalı konular konuşmaya başlamak, ailelerin tanışması, aile arasında bir söz, nişan yapmak, söz kesmek gibi gündemleriniz de olabilir. Ve yeni tanışacağınız kişiyle de tabii ki bu kişiye şans verirseniz onunla da böyle şeyler yaşayabilirsiniz. Bir saniye.
Onun dışında iki bin yirmi altının üçüncü çeyreğinde Haziran, Temmuz, Ağustos gibi de aile içi konular, kök aile, geniş aile gündemde olabilir. Aile ile ilgili beraber para kazanmaya başlamak, aile şirketi kurmak ya da aileyle birlikte, aile içerisinden biriyle birlikte bir iş yapmayı düşünmek. Çünkü burada para mevzuları çok fazla dönüyor. Beraber güçlenip beraber para kazanacağınız bir durum oluşabilir. İşte evladınız varsa evladınızla, annenizle, babanızla, kuzeninizle, işte teyzenizle, yani kök aileniz ve geniş aile, çekirdek aile hep birlikte e, bu aile içerisinden biriyle çalışıp birlikte para kazanmak, birlikte ortak iş yapmak gibi gündemleriniz var ve bu konuda da zaten destekleniyorsunuz aynı zamanda. Destek alacağınız bir zaman dilimi olacak gibi görünüyor. Ee, evlilik, evlilikle ilgili konular, hatta e, şöyle söyleyeyim, Haziran, Temmuz, Ağustos. Evet, Haziran, Temmuz, Ağustos. Bu üç ayda e, herhalde evlenmeyen ya da evliliğe adım atmayan ikizler, yükselen ikizler kalmayacak gibi görünüyor. Çünkü her yerde bu etki var. E, onun dışında son üçüncü çeyrekte de, yani son üç ayda da biraz daha e, kıskanılmak, e, etraf tarafından baskı altına alınmak, çevresel faktörlerden kıskanılmak ve baskı altına alınmak. E, onun dışında biraz daha paranızı dikkatli harcamanız gereken bir dönem olacağını söylemek çok mümkün. Yani şurada, şu ikinci çeyrekte <clears throat> Mart, Nisan, Mayıs gibi oradan gelen parayı son çeyrekte biraz daha dikkatli kullanmak gerekiyor. Cebinizden ekstra bir para çıkabilir. Biraz daha maddi anlamda düşüş yaşayabilirsiniz. O yüzden harcamalarınıza, özellikle iki bin yirmi altının son üç ayındaki harcamalarınıza biraz dikkat etmenizi öneriyorum. Kıskançlık krizleri devreye girebilir. Baskı altına alınmak istenebilirsiniz. Fakat son düzlükte de artık biraz daha tutkuyla hareket edeceğiniz, biraz daha çiftsellik, yani artık tek başına değil, iki kişiyle birlikte, yani iki kişi olarak hareket edeceğiniz bir dönem başlayacak demek çok mümkün. Sağlık konusuna gelecek olursak, sağlık konusunda da özellikle boyun, baş ve boyun bölgesine biraz daha özen göstermenizi tavsiye edebilirim. Özellikle iki bin yirmi altının son üç ayında buna dikkat etmenizi öneriyorum. Onun dışında iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde de, yani ilk üç ayında da biraz daha yine kafa bölgesi ve omurilik bölgesine biraz dikkat etmenizi öneriyorum. Sakarlıklara dikkat, özellikle ilk üç ayda kazalara açık, sakarlıklara açık bir üç aydan geçeceksiniz. Özellikle buralara dikkat edersek sevinirim. iki bin yirmi altı size şans, mutluluk, bolluk, bereket getirsin efendim. Öpüyorum, hoşça kalın.